Üstüme İyilik Sağlık devam ediyor. Alerji, astım ve bahar nezlesini konuşuyoruz bugün. Birçok konuda olduğu gibi bu konuda da internette o kadar çok bilgi var ki ama hangileri doğru, hangileri yanlış? İşte şimdi bu soruları uzmanlara soracağız.
Evet, ama internetten gelenler, ama sizin sorduklarınız, ama konu komşunun birbirine söylediği, kulaktan kulağa duyulanlar hepsi burada. Editörlerimiz bulabildiklerini topluyorlar, buraya koyuyorlar ve ben de şok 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 soruyorum konuklarımıza ve bazen çok eğleniyoruz, bazen de öfkeleniyoruz, bu doğru olabilir mi diye. Doğrusu hemen başlıyorum birincisi. Saman nezlesi sadece kırsal alanlarda gözükür. Şimdi önce bir saman nezlesi kavramını açmak lazım. Fazilet Hocam, siz bu saman nezlesi nedir halk arasındaki? Siz böyle bir terminoloji kullanıyor musunuz bilmiyorum ama saman nezlesi çok...
Evet, kullanıyoruz aslında. İngilizcesi de hay fever diye geçer. Saman nezlesi denmesinin sebebi ilk defa bu tanımlandığında 1900'lü yıllarda samanlarla uğraşan çiftçilerde rastlanan işte burun tıkanıklığı, hapşırık, geniz akıntısı gibi bulgular nedeniyle adı saman nezlesi olarak kalmış. Ama tabii ki sadece kırsal alanda ve sadece çiftçilerde görülmüyor. Burnun iltihabı aslında alerjik rinit dediğimiz şey burunda bir tıkanıklık oluyor. Burun akıntısı, hapşırık oluyor. Ve bu sadece polenlere, ağaçlara karşı görülebiliyor %80 mevsimsel olarak, ama bunun dışında da demin bahsettiğimiz bütün alerjenlere karşı yıl boyunca görülebiliyor. Yani ev tozu alerjenlerine ya da küf mantarına karşı da alerjik rinit olabilir hastanın ve o zaman yıl boyu devam edebilir. Ama sadece mevsim geçişlerinde, mesela ilkbaharda oluyorsa, polenler zamanı oluyorsa hani o zaman da
Adı yine saman nezlesi olarak kalmış ama samanın ötesinde evde ki çocuklar, küçük çocukların saman nezlesi olması mümkün.
saman nezlesi olarak kalıyor. Samanla var bir sürü şey ilgilendiriyor.
Bu evde saman olduğu anlamına gelmiyor değil mi?
Kesinlikle, evet. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Onun için benim çocuğumda saman nezlesi var, evde saman yok falan diye itiraz etmeyin. Döşeklerin içinde bazen saman çıkar eskiden.
Saman çık.
Onları deşmeye kalkmayın. Çünkü böyle olayları ben de biliyorum. Tamam, güzel, demek ki böyle bir alerjik reaksiyon sadece kırsal alanlarda değil, evde de gözüküyor. Yalnızca samanların kaldıracağı mevsimlerde değil, 4 mevsim gözükebiliyor yazın, kışın.
Evet.
Belki arttığı, eksildiği dönemler vardır mevsimsel olarak. Hani ilkbahar, sonbahar, kış, yaz, öyle bir şey var mı o konuda arttığı dönemler?
Tabii özellikle ilkbahar dönemleri Nisan-Mayıs aylarından itibaren başlayarak Ağustos'a kadar polenlerin en yoğun olduğu zamanlar ve mevsimsel saman nezlesi dediğimiz saman nezlesi de en çok bu mevsimlerde görülüyor ve hastaları zor durumda bırakıyor. O yüzden hani o dönemlerde şikayetleri yaşayan hastaların O dönemler yaklaştığında bir takım ilaçları, antialerjik ilaçları ya da burun damlalarını düzenli kullanmasını öneriyoruz. Ama yıl boyu şikayetler varsa o zaman da ilaçlarını daha uzun süreli kullanmaları gerekiyor.
Fazilet Hoca'nın çocuklardan ve erişkinlere yandan yandan oralara müdahale ettiğini görüyorum. Onun için Hoca ya erişkinlerde 50 yaşında saman nezlesi olur mu?
Hocam olabilir.
Her yaşta olur diyorsunuz. Ve samanla hiç karşılaşmamış insanda saman nezlesi olur mu?
<laughs> Olur çünkü samandalla ilgisi olmadığı için sadece adı saman.
<laughs> Peki mükemmel. Hoca adına kanmayalım. Saçlar tozu ve polenleri tuttuğundan her akşam duş almak gerekir. Aslında bu baştaki kısmı bilmiyorum ama son kısmına katılıyorum ben, ama ne dersiniz?
Hocam şöyle.
Evet, her akşam duş almak gerekir.
<laughs> Evet.
Ama saç...
Ne olursa olsun.
Evet.
<laughs> Etraftaki insanların sağlıklarını da düşünerek <laughs>
<laughs> Korkmamak için de gerekli
O
korkmamak için.
aslında.
yüzden bu soruyu şu şekilde yanıtını vererek devam edebiliriz.
<laughs>
<laughs>
Mükemmel. Ama saçlar tuzu ve poleni tutar, tozu tutar değil mi?
Tutar. Tutar, tutar hocam.
Evet.
Özellikle polenlerin en yoğun olduğu, hocamızın da söylediği gibi bahar aylarında gerçekten de bu şey doğru ama bizim de söylediğimiz tabii doğru. Ne olursa olsun yani tozdan, polenden falan değil de her akşam duş almak gerekir.
Sabah alırsa daha iyi değil mi canım?
Sabah.
Sabah da alınsın, sabah da alınsın.
Sabah tertemiz çıksın. Ama akşamleyin tozlu tozlu o polenli kafasıyla yattığı zaman etkiyi azaltır mı acaba?
Hani evet.
İlginç tabii o.
İşte uykuyu etkileyeceği için hocam sürekli onları nefesiyle vücuda sokacağı için akşam daha mantıklı.
Güzel.
Evet. O polen.
Mükemmel.
Hatta bir de üstüne sabah alsın.
Evet. <laughs> Polenlerin yoğun olduğu mevsimlerde
Yani
Evet.
mesela biz ev sık sık havalandırılsın istiyoruz ama hava kirliliğinin çok yoğun olduğu ya da polenlerin çok yoğun olduğu günlerde çocukların mesela saatlerce dışarıda oynaması ya da işte çok fazla evin pencerelerinin açık kalması o alerjenlerin içeri girmesine de neden olabilir.
Evet.
O yüzden çocuk bir şekilde dışarı çıktıysa geri geldiğinde hani elbiselerini çıkarması, duş alması bu nedenle çocuk ya da erişkin onu birazcık
almış olsun.
Evet.
uzaklaştırmak açısından yararlı olabilir.
Hocam sabah akşam dedi, belediye başkanları basacaklar burayı. Süre hakkını aldınız diye. <laughs> Hocam bu soruyu hızla geçiyorum. Ama alerji ilaçları uyku yapar. Evet, bu çok antihistaminiklerin özellikle uyku yaptıkları, sersemlik yaptıkları, ağzı kuruttukları gibi bir takım şeyler vardı. Özellikle benim zamanımın antihistaminikleri, öyle diyorum artık, ben hala zamanım ama artık burada ben dinozor öyle.
Siz gençsiniz hocam, estağfurullah.
Ama gerçekten antihistaminik yani alerji, anti alerjiklerin böyle bir etkisi var mı sence?
Gençsiniz hocam.
Şimdi hocam bildiğiniz gibi birinci jenerasyon dediğimiz ilk antihistaminiklerin en çok sedatif yani uyku getirici, uyuşturucu, konsantrasyon azaltıcı etkileri var. Daha sonra ikinci jenerasyon ilaçları geçilmiş. Ha bunlarda hiç yok. Hep başta o şekilde söylenir ama araştırmalar yapılıyor, bakılıyor ki bunların da böyle etkisi var. Sonra en son üçüncü jenerasyon antihistaminikler çıktı. Ya bunların aslında hiç yok filan dendi ama yine çalışmalar gösterdi ki onların da az da olsa uyku getirici etkileri var. O yüzden aslında şöyle söyleyeyim ben. Şimdi astım Bizim hitap ettiğimiz hastalık grubu olarak alerjiyle birebir ilişkili bir de rinit var, alerjik rinit. Bunlarda antihistaminiklerin yeri özellikle aslında zaten yeri pek yok.
Aha.
Alerjik rinitte de ikinci basamakta ya da üçüncü basamakta kullanabiliyoruz. Benim tavsiyem hem meslektaşlarım hem hastalara, eğer antihistaminik alacaksa, çünkü diğer ilaçlar uyku getirici etkileri yok alerji ilaçlarının, akşam almalarını dikkat ederlerse dolayısıyla uykularına da hatta bu yardımcı bile olabilir yatmadan önce alırlarsa.
Hı hı. Çoğu zaten 24 saat etki ediyor artık yeni jenerasyon.
Evet, evet, evet.
Günde bir tane alıyor.
Üçüncü jenerasyonu öneriyorum.
Tabii.
Mesela özellikle araba süren insanlarsa, dikkat son derece önemliyse yaptıkları işlerde, o zaman tabii ki üçüncü jenerasyon önerilsin. Eğer şeyi yoksa, yeri yoksa da dediğim gibi aslında zaten çok alt basamaklarda yer alır. Rinit'te de ondan önce verilecek ilaçlar var. Ona göre bir dengeleme yapılırsa pekala bu tedavide edilebilir hastalar.
Fazilet Hocam, bebeciklerde ne yapacağız?
Tabii şöyle, eğer çocuklar mesela çok yaramaz ve gece uyumuyorlarsa artık anti alerji ilacını kesebilirsiniz dediğimde yok yok biz buna biraz daha devam edelim diyen anneler babalar çıkıyor.
Üçüncü jenerasyon, hadi kocaman kazık gibi adamlar.
Uyku ilacı olarak kullanılıyor.
<laughs> Uyku ilacı olarak. <laughs> Evet, biz de akşamları veriyoruz.
<laughs> Ama onlar da kurutabilir değil mi? Biz akşamları veriyoruz.
Biz de akşamları veriyoruz ve olabildiğince kısa süre kullanıyoruz ilaçları.
Evet.
Aha, yani olabildiğince kısa süre.
Hı hı. Yoksa astımın tedavisinde yeri yok.
Evet.
O da önemli. Astım alerji karışıyor o yüzden.
Evet.
Evet, evet. Hı hı.
Astım tedavisi de alerji ilaçları genelde çok kullanılıyor.
Tedavisinde devamlı olarak kullanılmasının uzun süreli tedavide yeri yok.
Evet. Evet. Evet.
Harika. Alerji genetik midir?
Kesinlikle genetiktir. Her şeyde olduğu gibi. Aynı gözümüzün kahverengi olması ya da yeşil olması gibidir.
Bu kadar gözün kahverengi olması gibi.
Ve aslında demin, <laughs> evet, demin aslında konuştuk immünoterapi ile ilgili olarak ya. Şimdi şöyle bir tedavi yok. Hani verelim artık alerjik olmayalım. Hani bu yine şey gibi, hani ben size bir ilaç versem gözünüz yeşile döner mi? Bunun gibi bir şey. O yüzden henüz bu tedavi bulunamadı ama mesela şimdi bazen biz ders hazırlarken ya da konuşma hazırlarken geriye dönüyoruz. 40 yıl önce ne yapılıyormuş bu hastalığın tedavisinde diyoruz. Ve ondan sonra ders anlatırken öğrenciler inanamıyorlar. İnanmıyoruz hocam, böyle mi yapıyorlarmış? Ama muhtemelen şu anda bizim uyguladığımız tedaviler de 40-50 yıl sonra böyle olacak. Belki bulunacak ama yakın bir gelecekte bulunacakmış gibi görünmüyor, değil mi?
Evet.
En az 10-20 yıl içerisinde.
20. Ben ilginç bir şey söyleyeyim. 20. yüzyılın başında astım tedavisi seçeneklerinden bir tanesi sigaraydı. Biliyorsunuz değil mi?
Evet. Astım sigarası.
Tabii daha çabuk
Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
götürüyor yani oluyor ve
Evet, evet, evet. Yani kesin eradikasyon.
<laughs> Yo yo, mentollü falan ve bronşları açtığı düşünülüyor.
<laughs> Evet.
Astım sigarası ve doktorlar
Evet, evet, astım
astım
reklamlarında oynuyor.
sigarası.
sigara var.
Evet.
Ya müthiş. Ne kadar değişiyor tıptaki gelişmeler ve o yüzden tıptaki gelişmelere ayak uyduramadığı zaman hekimler
Zaman değişiyor, evet. Evet. Hı hı.
Maalesef.
birdenbire çok sıfırlıyorlar ve şey
Ve biz hiç asla demeyiz.
Evet.
ve ya eskiden derdik, ama şimdi her 7 yılda bir katlanıyor diye geçen duymuşum.
Aşkta ve tıpta asla asla demez. Evet.
Bütün bilgi olduğu gibi müthiş değişiyor.
Evet.
Mevsimsel alerjiden kurtulmak için farklı iklime taşınmak gerekir. Ben bunları zaman zaman duyuyorum. Hatta çalışan personelimizden de, üniversite hastanesindeki personelden de duyuyorum. İşte benim çocuğumun çok alerjisi var. Köyümün havası iyi geliyor.
Ben artık köyüme taşınacağım. Bizi kazıklıyorlar mı hocam bu personel?
Sanırım. <laughs> Çünkü ben şöyle diyorum, hani kaçabilirsiniz ama işte genlerinizden kaçamazsınız. Gerçekten öyle. Ben Amerika'da ihtisasımı Arizona'da yaptım. Arizona Üniversitesi'nde. Orası çöl. Ve çok hani neredeyse kış pratik olarak yok. Ve Amerika'daki en ağır astımlı hastalar buraya taşınmışlar. Orası çok ünlü bir astım merkezi bu nedenle. Ve sonra hani burada rahat edeceğiz. Kış da yok, enfeksiyonlar da daha az diye. Ama mesela çöldeki bazı mantarlara karşı özel alerjiler geliştirmişler. Yani insan kendisinden kaçamıyor. Önemli olan siz genetik olarak böyle bir yatkınlığınız varsa ve bir hassasiyetiniz varsa hangi çevrede yaşıyorsanız o çevreyle genetik etkileşimin sonrasında bir takım işte öksürüktü, hırıltıydı, saman nezlesiydi, nefes darlığıydı gibi semptomlar yaşıyorsunuz.
Ama belki bir dönem için Serhat Hoca hani dağ ortamından deniz ortamına taşınmak, o yeni alerjenlerle haşır neşir oluncaya kadar biraz iyileştirme yapabilir mi?
Evet.
Var mı öyle bir şey?
Şöyle olabiliyor hocam. Mesela Karadeniz bölgesinin biliyorsunuz yeşilliği en yoğun olan bölgedir. Oradaki polenler de farklı. O polenlere duyarlı olan insanlar o bölgeden iç bölgelere doğru geçtikleri zaman sadece o polenlere karşı duyarlılarsa gerçekten semptomları genetik her ne kadar alerjik bünyeleri devam etse de şikayetlerinde azalma gerçekten olabiliyor.
Hı hı. Bunu duydum çünkü biliyorlar.
Bunu hastalar da çok iyi, evet, çok iyi tespit edebiliyorlar.
Hı hı. Peki mevsimsel alerji, bu öyle hastalar vardır. Ben her sene Nisan ayında burnum akar, gözüm yaşarır, hapşururum diyor. Gülru öyle diyor. Mesela ben Gülru ile konuşuyorum. Diyor ki ben her mevsim baharları nezle olurum.
Evet Cihan Hocam, böyle baharın gelişine sevinemeyenler vardır ya. Zaman zaman onlardan olabiliyorum ben de.
Bu bir romantizm mi, alerji hastalık mı?
Hem romantizm hem gerçek. Evet, var.
Gerçek payı var yani. Peki.
<laughs> İlkbahar başı, hocamızın demin söylediği gibi Nisan ayı ile birlikte belirtiler başlar.
<laughs> Pekala. Saman nezlesinin belirtileri griple karışır mı?
Karışır.
Karışır. Yani başlangıçta öyle ama ondan sonra.
Doğru. <laughs>
Gözlerden yaş akması mevsim alerjisi belirtisidir. İşte bu burada gözlerden yaş akmasında Serhat Hoca önce çünkü erişkinlerin gözünden yaş gelmesiyle erişkin daha çocuklarınkinden farklıdır. Hep onu düşünüyorum. Çünkü çocuklar saf ve temizdir. Çocuklar rol yapmazlar. Çocuklar neyse onu gösterirler. Ama büyükler biraz daha sahtekar herhalde. O büyükler biraz daha kandırabiliyorlar, öğreniyorlar.
Öğreniyorlar.
Onun için büyüklerin gözünden gelen yaşları
Bizim işimiz daha zor hocam dolayısıyla.
daha zor değil mi?
Evet. Çocuklar saf.
<laughs>
Hayır, bizimki daha zor.
Ne olsa ne olsa anlatıyorlar.
Hem anneleri babaları hem çocuklar var. <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim.
Ayrı.
Gözlerden yaş akması mevsim alerjisi belirtilerinden biri olabilir. Gözlerde kızarıklık, gözlerde batma, göz içlerinde, Gözlerde iki gözden bir yaş gelmesi, beraberinde burunda da akıntı, kaşıntı, işte boğazda gıcıklaşma hissi pekala olabilir. Buna alerjik konjonktivit diyoruz zaten. Yani göz bileşenidir bunun. Alerjinin gözdeki tezahürüdür, gözdeki ortaya çıkıştır. Tedavisi 3 aşağı 5 yukarı, hocamız da aynı şeyleri söyleyecek, aynıdır.
Antialerjik.
Çocuk büyük ayırt etmez değil mi?
Hayır.
Çocukların da gözleri yaşarır.
Evet, evet. Antialerjik, evet.
Tabii ki.
Yani peki.
<laughs>
<laughs> Hocam alerjik çocukları ıhlamur içirir misiniz?
Ihlamur güzeldir ama alerjiye iyi gelir diye bir şey bilmiyorum. <laughs> Ben hep öyle derim. Hani etkinliği ve güvenilirliği bilimsel olarak gösterilmiş şeylerle ilgili olarak cevap verebilirim size. Hani ıhlamur alerjiye iyi gelir mi bilmiyorum. Çünkü bunun bilinebilmesi için ıhlamurla ilgili bir çalışma yapılması lazım. Ben öyle bir çalışma duymadım.
<laughs> Ben de duymadım.
Sen duydun mu? Evet.
Kuahta var mı?
<laughs>
Yumuşatır ama yani böyle göğüsü yumuşatır derler değil mi?
O kadar hocam yani hani tedavi etmez ama.
Balla ilgili mesela son yıllarda çalışma var. Mesela bal öksürük çalışmaları var ama hani öyle bir çalışma yok.
Rahatlatır. Evet.
Peki. Ve son olarak şok soruyu söylüyorum. Alerji psikolojiktir demiş birisi. Çok sinirlenmiş herhalde. Bunu söyleyen bir doktor olabilir mi bilmiyorum ama şey, psikolojik bozuk falan diye gönderilen hastalar oluyor mu size? <laughs>
Oluyor hocam. O da çok enteresan. Gerçekten psikiyatri tedavisi alıp işte depresyon ya da başka şekilde veya histeri olarak bilinen hani gerçekte hastalık yok da sanki varmış gibi gösteren, gerçekten de onların bir bölümünde astım çıkıyor gerçekten. Ona çok dikkat etmek lazım. Ben her zaman şuna inandım. Bir hastada psikolojik rahatsızlık olduğu ya da ruhsal bir rahatsızlık olduğunu kanaat getirmeden önce bir altta bir organik hastalık var mı? Bunu kesinlikle ortaya koymak lazım. Hastanın tipine bakarak ha tamam bu psikolojik problem vardır demek son derece yanlış.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de tabii mesela akut astım atakları da öyle.
Evet, evet, evet.
Genellikle araya giren enfeksiyonlar ya da alerjenlere maruziyetle bu ataklar başlıyor. Ama çocuğun psikolojik durumu da bunu olumsuz olarak etkileyebilir.
Tabii ki. Tabii.
O yüzden çok çok önemli bir konuya sen parmak bastın.
Çok önemli.
Hani psikolojiktir demeden önce bu bir ekartasyon tanısıdır deriz biz.
Evet.
Önce altta yatan var olabilecek hastalıkları ayırt etmek lazım.
Güldür hocalarımız uyum içinde.
Cihan Hocam, hani seve seve izledim, dinledim ama ne aklımda kaldı biliyor musunuz? Fazilet Hoca dedi ki aşkta ve tıpta asla yoktur. Gerçekten çok güzeldi ama bizim ne yazık ki bir aramız var. Bugünkü son aramız, ardından buradayız.